Herkese merhabalar. Oda Vlogunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk videoyu yapalı böyle on ay falan olmuş. Tabii birçok şey değişti. Özellikle ekipmanları zaten sürekli değişiyor. Artık alışkınsınız. Şöyle bir lambayı açalım. Yine burada benim sevdiğim posterler falan duruyor böyle. İşte burada kask vesaire var. Sonra mousepad'lere gelelim. Mousepad'ler bayağı bol artık bende. Burada Amazon'un A U K doksana kırk mousepad'i var. Sonra Porge doksana kırk var. Klasse'nin doksana kırk versiyonu var. Bir tane de Klasse'nin kırk beşe kırk versiyonu var. Burada Glorious var bir tane X-Arch modeli. Sonra iki tane burada Tiger var. Bir tanesi de burada zaten. Bu ikisi arkadaşıma ait. Ee, böyle incelemem için gönderdi. Bunlar geri gidecek yani. Burada benim küçük bıdık var. Burada mouse kutularım mevcut. Bunlar da zaten e, değişmiştir mutlaka önceki videoya göre. Onlar bu şekilde burada duruyor. Ondan sonra koltuğa geldiğimizde yine koltuk Aerocool'un A C yüz yirmi B adlı bir oyuncu koltuğu. Yaklaşık üç senedir bende. E tabi üç sene olmasından kaynaklı da böyle hafif deformeleri falan mevcut ama hani beni rahatsız etmiyor. Daha da gider yani. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir mikrofonum mevcut. Focusrite Scarlett var. C M iki adlı mikrofon. Bunu e, Behringer U M iki ile besliyorum. Eskiden Focusrite'ın Scarlett'i vardı. E, iki i iki adlı bir ses kartı mevcuttu. Bu daha uygun diye onu satıp bunu aldım. Sonra burada kulaklığım var. Beyerdynamic D T dokuz yüz doksan Pro, zaten çok memnunum. Çok bam-, bambaşka bir şey. Burada klavye arkadaşlar Gamakay T K altmış sekiz. Zaten, e, şu an bunu böyle kullanıyorum. Bir de burada benim custom klavye var. O da Gamakay L K altmış yedi. E, İkisini böyle sürekli değişmeli olarak kullanıyorum. Bunun da incelemesi gelecek zaten kanala. Ve zaten bu Tiger'ların da incelemesi gelecek. Zaten benim mousepad aynı. Yani sürekli değiştiriyorum ediyorum ama yine dönüyorum dolaşıyorum. Longteng Huoy'un Special Edition'ı kullanıyorum. Mouse'lara geldiğimizde bir tane Superlight'ım var. Bunda switchlerini değiştireceğim. Burada bir tane Endgame X M bir var. Bunun böyle parakort kablosu var. Bunun switchlerini de Kailh G M sekiz sıfır taktım. Burada bir tane Orochi V iki var. Bunu da incelemesini çekeceğim kanala. Bunu da geri göndereceğim arkadaşıma. Burada M kırk iki var zaten. Bu da bana ait. Burada bir tane zaten Kamade iki var. Sonra sistemimde zaten bu şekilde. Sistemde hiçbir değişiklik yapmadım bu on ay boyunca. Genel olarak zaten ekipmanları değiştiriyorum. Ha, pardon yapmadım diyorum ama ekran kartını değiştirdim. R T X iki bin yetmiş Super var. Onun haricinde her şey aynı zaten. Burada klavyeyi zaten göstermiştim. Burada bir tane de Monster Pusat Xbox kontrolcüsü var. Bu bildiğiniz Xbox çipi var bunda arkadaşlar. O yüzden Xbox olarak algılıyor bunu bilgisayarda. Gayet memnunum bu arada. Hiçbir sıkıntım yok. Burada bir iki tane kulaklık var. Orada HyperX Cloud bir var. Burada da Anker Soundcore Q yirmi var. Onun haricinde zaten duvar bu şekilde zaten hala aynı. Şurada bir tane ışığım mevcut. O çekim yaparken falan kullanıyorum. Burası bu şekilde. Sonra burada bir ufak bir dolap koydum buraya. İşte kutuları falan eklerim diye. Burada switchler falan mevcut. Onun arkasında işte habire kutular işte. Klavyelerin kutuları falan var böyle.
Burada bir tane Dierya D K altmış bir var. Ha, burada bir tane Viper Mini varmış. Kasımlamıştık da bunu. Güzel olmadı. Başka bir tane daha yapacağım. İşte ekran kartımın kutusu, işte kulaklık kutusu falan. Sonra kasklarım falan burada. Bolca kask da var. Her şeyden fazla kullanıyorum nedense. Onu ben de hala anlamadım. Bir tane daha burada işte ışık mevcut, tripod vesaire. Çekimleri bunlarla yapıyorum. O da bu kadar yani. Ee, hala aynı aslında. Ama tabii merak ediyordunuz son halini falan. Bu şekilde yani gayet memnunum. Benim her şeyime yetiyor. Çekimleri vesaire de zaten burada yapıyorum. Hani nerede yapacağım başka? Işıklandırma vesaire de bir sürü şey e, daha eksik. Özellikle çekim konusunda kendimi eksik hissediyorum biraz daha. Böyle bir tane D S L R kamera, güzel bir tripod vesaire düşünüyorum. Ama her şey tabii zamanla. Öncelikle şunların bir incelemesini falan yapayım. Hani sürekli değişiyor, sürekli bir şey geliyor, hep incele vesaire. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kaldık burada üç bin beş yüz doksan abonede. Hadi üç bin altı yüz diyelim. Daha da artarsak çok memnun olacağım. Kendinize iyi bakın.